Arkadan geliyor.
Yavaş. Şöyle bir geçin. Kullanmayalım. Yok biz Beyler önce doliyi indirin aşağıya, spanzetleri de hazırlayın. Metin bırak onları. Metin. Uğraşma. İki kişi aşağı insin. Şevki onunla beraber inmiyorsunuz. Orada kalın. Biriniz aşağı inin. Evet şimdi tam ortada getir spanzetli hemen.
Şu an içinde iklimlendirmeli bir kasa var.
Öyle mi?
Isı, ısı ve nemini de koruyan bir kasa bu. E, şu an tablo e, taşınırken de hem iklim hem ısı hem de hareket kontrolü sağlanarak çok hassas bir şekilde buraya getirildi. Sanat eserlerine özgü bir taşıma koşulu başkanım.
Ee, tab, tab, tablo yuvasına döndü aslında. Çok tabii bizim için e, gurur verici. E, şimdi biraz tabii e, kendisi için hazırlanan özel bölümde e, dinlenmesi gerekiyor. E, İnşallah Cuma günü, e, Cuma günü, Cuma namazından önce ya da sonra bir planlama yapacağız. E, burada basınla paylaşacağız e, görüntülerini. E, ve tabii yine Saraçhane'de, halkın evinde e, İstanbulluyla beraber e, buluşturacağız. En yakın zamanda çalışmalarımız sürüyor. En tertipli, en düzenli şekliyle İstanbul halkıyla, bütün Türkiye ile e, bu güzel eseri paylaşmak için heyecanlanıyoruz.
Kameraman arkadaşım. Biraz hızlı, biraz hızlı.
Alper biraz hızlı.
Sonlandırıyoruz. Burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada sonlandırıyoruz. Geç. Tamam.
Tarafındayız. Ee, özel yüksek güvenlikli, hem yangın hem e, yani her türlü vandalizm ihtimaline karşı korunmuş bir yüksek güvenlikli bir e, cam sistemi. Arkasında depomuz var. Depomuz yüksek e, kalitede bir Güvenlikli bir depo, vitrin gibi bir depo aslında. İklim, ısı, nem bütün koşullarını sağlıyor. Eser için koşullandırma e, tam güvenlikli. Hava geçişi sıfır, tam yalıtılmış bir ortam. Yangın e, tertibatıyla ilişkisi tam. Aydınlatması esere zarar vermeyecek düzeyde. Uluslararası e, standartlarda bir eser depolama alanımız var. Deponun sırtındaki duvar da tam burada eseri koyduğumuzda sergileyeceğimiz alan. Şimdi sadece depoyu görüyoruz. Bu alanın tamamının sergi tasarımını bitirip sergilemeyi burada halledeceğiz. Tasarım bitti. E, fakat uygulama için ilk önce eserin gelmesini bekledik.
Güzel. Hayırlısı olsun. İnşallah en hızlı şekliyle vatandaşlarımızla buluşturalım.
E, Başkanım, burasıyla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Burası bin dokuz yüz ellilerde yapıldığında bu salon sergi salonu olarak yapılıp sonra atıllaşmış. Biz binanın orijinaline dönüp tekrar İstanbul'a bir sergi salonu kazandırıyoruz böylece. Yani burada bundan sonra da sergiler yapılmaya devam edebilecek böylece.
Güzel. İnşallah. İnşallah.